Merhaba Münir Bey.
Merhaba.
Öncelikle tabii ki bugün milyonlarca öğrenci karne sevinciyle mutlular. Öğretmenler ara tatile girdiler. Onlar da mutlu. Fakat bu süreçte öğretmen olup dokuz yıldır bu sevinci yaşamayan, çocukların karne alışını uzaktan seyreden, meslektaşlarının sevinçlerini buruk bir şekilde izleyen bir K H K'lı öğretmen olarak bugün nasıl bir duygu yaşıyorsunuz?
Evet Güven Hocam, gerçekten hani e, senin için de benim için de ve Türkiye'de şu an kırk binin üzerinde öğretmen için buruk bir gün. Çünkü öğretmenlerin hayatında bir karne günleri çok heyecanlandıkları gün oluyor. Çünkü o gün hazırlık yapıyorlar. İşte öğrenciyle ilgili yaptığı çalışmanın karşılığı öğrencinin aynı zamanda kendisi açısından da öğretmen kendisini de orada gözlüyor, değerlendiriyor aslında sınıfını değerlendirirken. Bir de okulların açıldığı ilk gün. Maalesef senin de söylediğin gibi hocam dokuz yıldan beri bu sevinci, bu heyecanı yaşayamıyoruz. Yani e, kırk binin üzerindeki öğretmen gerçekten kabul edilebilir bir şey değil Güven Hocam. Yani Milli Eğitim Kanunu'nda, müfredatta, öğrettiğimiz şeylerde biz hep barıştan bahsederken, barış derken hani barış istediğimiz için e, ihraç edilmek, hele hele bugünlerde şimdi bu son yaşanan süreçleri görünce, onları izleyince insan gerçekten isyan ediyor. O anlamıyla ben kendi adıma da söyleyeyim. Yani bugün her şeyde karne gününde, her öğretmenler gününde, her ne kadar kabul etmesek de hani gün olarak e, ama işte sonuçta insanlar sizi öğretmenler gününde kutluyor, işte arıyor, bilmem ne yapıyor. Hep böyle buruk bir sevinç yaşadık dokuz yıldan beri. Artık bu bitsin hocam. Gerçekten Cumhuriyet tarihinde görülmemiş büyük kitlesel zulümle karşı karşıyayız. Bunun bir an önce bitmesi gerekiyor. Bu öğretmenlerin, senin, benim artık öğrencilerimize kavuşmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum yer verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Oldu mu?